Evet, Kastamonu'dayız şimdi de. Yanımızda Cem Dilimel var. Merhabalar.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hem sizi Kastamonu'da ağırlamaktan hem de buradan Mersinlere hitap etmekten ve onları Kastamonu'ya davet etmekten çok mutluyuz.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Biz Kastamonu'yu çok seviyoruz. Seyri Alem ekibi olarak burada çok güzel çekimler yaptık geçmişte ve şu anda da tarihi bir binanın içindeyiz.
Evet, evet.
Hikayesini sizden dinleyelim.
Tabii bildiğiniz üzere ticaret yollarının her bir tanesinde şehir hanları ve kervansaraylar var.
Hı hı.
Bunlar genelde 90 kilometrelik etaplı aralıklarda oluyor. Kastamonu'da hem ticaret yolunun bir ayağı İnebolu Limanı'ndan dolayı hem de eski bir medeniyet, kadim bir şehir. Bundan dolayı şehrin içinde hanlar, hamamlar ve kervansaraylar çok. Burası 600 yıllık, yani 1420 yılında Fatih Sultan Mehmet'in dayısı, Candaroğulları'nın son hükümdarı Kemalettin İsmail Bey'in yaptırmış olduğu bir şehir hanı. Yani kervancıların şu an içinde bulunduğumuz yer, birazdan dışarısında çekeceğiz.
Muazzam bir tarih.
İçinde bulunduğumuz yer normalde develerin yüklerini bıraktıkları, üst katlarda yatakhanelerde yattıkları, orta avlusunda da ticaretin geliştiği, yani kapan, borsa demek, yapıldığı bir han.
Hı hı.
Yani yapımında da bir otel, şu anda yaşayan hem Türkiye'mizin hem Avrupa'nın iddia ediyoruz dünyanın da en eski yaşayan tarihi oteli.
Asıl ruhunu kazanmış o zaman restorasyondan sonra.
Evet.
Biraz da bunu konuşmalıyız.
Tabii yapıldığı 1400'lü yıllarda çok fazla otelciliğe, konaklamaya ve ticarete ev sahipliği yapmış.
Hı hı.
Fakat gelişen zamanda köhneleşmiş, yıkık ve harabe olmaya yüz tutan şehrin ortasında depo olarak, ambar olarak kullanılan bir handı. Biz 2004 yılında Karadeniz Otelcilik olarak restore et, işlet, devret yöntemiyle devletimizden aldık.
Hı hı.
4 yıl süren uzun bir meşakkatli bir restorasyon.
Çok uzun gerçekten, evet.
Tabii aslına sadık kalabilmek için hem araştırmalar yapıp o günkü şartlardaki taşları bulup yerine koymak ve üzerinde de yaklaşık olarak 40 tonun üzerinde bir kurşun var. Bu kurşunu da tekrar üzerine kapayarak restorasyonunu yaptık.
Oo.
Bu arada da restorasyon yaparken Kastamonu'nun ahşabı çok ünlü. Ahşap ustaları çok ünlü. Bakın ben tabii tavanım olmadığı için kubbeler yuvarlak olduğu için koyamadım, duvara astım. Bu da Kastamonu ustaların yapmış olduğu bir tavan göbeği.
Oo.
Kastamonu konakları ahşap ustaları çok şey olduğu için odalarımızın içinde tamamen masif, kündekari, çivisiz geçme sanatları restorasyonu yaptık. Aslında çok uydurduk. Birazdan bir odada gezeriz. Onu da gösterirsiniz.
Tabii ortada da 400 metrekare bir avlumuz var.
Hı hı.
Bu avlu da hem Kastamonu gençlerin, okulların resim sergilerini, sosyal aktiviteleri, tabii hem vizyonumuzda her ne kadar ticaret yapmak varsa da misyonumuzda Kastamonu'yu turizme hazırlamak, bu cennet köşeye Kastamonumuzu herkesin görmesini sağlamak ve onlara ağırlamak.
Yani sosyal ve kültürel faaliyetler. Evet.
Hem yöresel mutfağımızda hem dünya mutfağımızda yaklaşık 200 kişiyi ağırlayabildiğimiz 400 kişilik de bir restorantımız var.
Hı hı.
Otelciliğimizin yanında.
Peki Kastamonu mutfağı biliyorum ki çok zengin.
Evet.
Kaç çeşit yöresel lezzet var desem?
Şöyle söyleyebiliriz.
Çok iddialısınız biliyorum bu konuda.
Çok iddialıyız. Yani bunu afaki söylemiyorum. Yerden çıktısı ve el becerisiyle beraber 840 çeşit gastronomik ürün var.
Hı hı.
Yani şu an aktif olarak 200'e yakını mutfaklarımızda damak zevkimiz ve bir bölümünü de Türkiye ile paylaşmışız.
Hı hı.
Yani Kastamonu Candaroğulları daha Osmanlı'ya katılmadan önce kendine bir beylikken Osmanlı'ya katıldıktan sonra lezzetlerini saraya taşımış bir şehir, kadim bir şehir.
Hı hı.
Bundan dolayı bilinen en fazlası mesela yerden çıktığımız Taşköprü ilçemizin 15 Temmuz'da da söküm işlemlerinin başladığı beyaz altınımız, sarımsağımız.
Sarımsağı.
Ondan sonra Tosya ilçemizin muhteşem sarı kılçık pirincimiz.
Hı hı. Hı hı.
İhsan Gazi ilçemizin ve Seydiler bölgemizin siyez, yani evet, bulguru.
Bol.
Yine el becerimizde ustadı olduğumuz pastırmamız tabii.
Pastırmayı unuttunuz.
Tabii onu söylemeden olmayız.
<laughs> Unuttunuz.
Ve bunlardan yapılan bir sürü yemekler özellikle hamura yön veren bir ildir Kastamonu.
Hı hı.
Bugün baktığınızda belki Mersin'de bile yufkacıya gitseniz Kastamonu çıkar. O derece iyiyiz bu işte.
Peki ve en güzel taraflarından biri de ben hikayesi olan lezzetlerin peşinden çok koşuyorum.
Kesinlikle.
Kastamonu'da da hemen her yemeğin bir hikayesi var. Tirit'in hikayesini sizden dinleyelim mi?
Hepsinde var. Şöyle, tirit tabii ki kahraman Türk kadınının ev ekonomisinin en büyük kanıtı.
Hı hı.
Bugün nasıl ki mutfağımızda her şeyi kullanmak üzere bir ev ekonomisi yapıyorsak, işte kahraman Türk kadını hem savaşa destek verdiği gibi Şerife bacılarla bir tarafta da evindeki 3 kişilik, 4 kişilik yemekle 10 kişiyi doyurmanın sanatını kurmuş.
Evet. Elinde ne varsa.
Evet, bir de düşünsenize üzerine yemin ettiğimiz ekmeği çöpe atmamak için kuruyan ekmeği ıslayarak bunu tirit olarak yapmış.
Evet. Hı hı.
Fakat daha sonra bu endüstriyle beraber ticari bir merhale haline gelsin diye Kastamonumuzun Osmanlı simidi var.
Biliyorum.
Bu simitle kaval kemiğinin suyunun ıslanması, Üzerine sarımsakla tatlandırılmış manda yoğurdu ve biz yayık ayranından elde edilmiş, yoğurttan elde edilmiş tereyağı yeriz. Onun için bu biliyorsunuz Kastamonu'nun bir tarafı Küre Dağları, bir tarafı Ilgaz Dağları. Bu yaylımlarda otlamış hayvanlarımızın tereyağından elde edilen tereyağının üzerine dökerek simidi, ıslama yöntemi, üstüne yoğurt, üstüne kıyma, satır kıyması tabii. Ondan sonra bir de üzerine serbest gezen, otlayan hayvanlarımızın tereyağıyla tatlandırarak bunu bir kültürü, bir lezzet haline getirmişiz.
Ve türküsü bile var.
Evet, evet, evet.
Değil mi?
Bir dahakinde onun da şimdi manda yuva yapmış Söğüt Dalı'nda türküsü.
Türküsü bile var. Ha, ben o hikayeyi dinlemek istiyorum sizden.
Evet, tabii o da tabii o da bir teşbih sanatı.
Asıl hikaye o aslında. Evet. Evet.
Yani bir köylü kızımızın mı artık bir çobanımızın mıdır? Çünkü eski bir türkü. Biliyorsunuz mandalar suya girer.
Evet.
Bazı yerlerde su sığırı derler.
Yani Söğüt altına da girer.
Suya girer. Evet ve her su birikintisinin yanında da bir söğüt vardır.
Hı hı.
İşte bu çoban kızımız veya abimiz, kardeşimiz suya, evet, suya bakarken orada söğüdün yapraklarını ayna gibi suda görüyor.
Ben Ozan diye okumuştum, evet. Hı. Hı hı.
Ve oraya gelen bir mandanın sanki bir söğüdün yapraklarına yatar gibi üstüne geldiğini, yani manda yuva yapmış söğüt dalına üstüne çıkarmış gibi bunu bir teşbih ediyor.
Hı hı.
Ardından şimdi onu yavrusunu sinek kapmış. Burada kapma ısırma anlamında. Hani almış kaçmış değil.
Aslında orada yönetime bir çatma da var.
Evet. Değil. Yönetime bir çatma yok. Yani ama orada hayır, yavrusunu sinek ısırınca yavrusunu sinek kapmış.
Ama bir fakirlik o. Heh.
Yani sinek ısırmış, gördün mü?
Anladım.
Bunun tabii çok uzun şeyi var. Bu programımıza sığmaz. Ve bir teşbih sanatıyla bu türküyü oluşturuyor. Yani bir halk ozanı diyelim dediğiniz çok doğru.
Evet, bir halk ozanı. Peki, teşekkür ediyorum.